Değirmenim terse döndü bu sene. Değirmenim terse döndü bu sene. Bulgura mı yanam, una mı yanam? Bulgura mı yanam, una mı yanam? Yar sılada kanser ben burada verem. Yar sılada kanser ben burada verem. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Ah yare mi yanam, bana mı yanam? Bozdular bağımı, viran ettiler. Bozdular bağımı, viran ettiler. Laleye mi yanam, güle mi yanam? Laleye mi yanam, güle mi yanam? Aldılar mazlumu, mahpus ettiler. Aldılar mazlumu, mahpus ettiler. Kardeşe mi yanam, ele mi yanam? Kardeşe mi yanam, ona mı yanam? Yar sılada kanser ben burada verem. Yar sılada kanser ben burada verem. Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Ben bana mı yanam, ona mı yanam? Evet, iyi akşamlar. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün acıların çocuğu olarak açılış yapmak istedim. Birkaç günden beri dilime pelesenk olan bir muhteşem şarkı. Değirmenim terse döndü bu sene. Benimki her sene terse dönüyor ama alıştık. Onun için ne buğdaya yanıyorum ne una yanıyorum. Allah rahmet eylesin. Çok sevgili Azer Bülbül, mekanı cennet âlâ olsun inşallah. Muhteşem eserler bırakıp gitti aramızdan. Neyse, bugün böyle bir açılış yapmak istedim. Ayrıca büyüyünce Azer Bülbül olmak istiyorum. <laughs> <coughs> Onun gibi titreyemiyorum. Sesimi de onun kadar titretemiyorum ama büyüyünce bir Azer Bülbül olmak isterim yani. Hani olmak isterim. Şey, e, İbrahim Tatlıses gibi şöhret olmak da isterim. Ama şey olurdu bende mesela, erkek olsaydım bir inşaata girerdim. İnşaatta böyle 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 şarkı söylerdim. Yoldan geçen bir tane organi-, organizatör de bana kartını verirdi. Seni şöhret yapacağım derdi. <laughs> Çok izledik böyle Türk filmleri ya. Abuk subuk çok fazla Türk filmi izledik. Ha olmaz mı? Olur. Ama e, kırk yılın başında bin kişi olacak da bir kişinin başına böyle e, entrikalı bir olay gelecek. Bana gelmez. Yok. Hmm, bana gelmez öyle şeyler. Ya ben kaç zamandan beri bir aydan fazla oldu. Yayın yapıyorum, video atıyorum, hayaliyle yaşamı okuyorum, şiirler okuyorum. Hiç mi bir yayın evi beni izlemedi yani? <laughs> Ya yayın evi izlemez tabii. <laughs> Yayın evinin gözleri mi var duvarlarında sanki? E, yayın evi müdürü olur, yayın evi sahibi olur, ortaklarından biri olabilir. <laughs> Başka nesi olur? <laughs> Yayın evinde, yayın evlerinden birinde sözü geçen bir şahıs olabilir. Hiç mi izlemiyorsunuz siz beni? Neredesiniz? Neredesiniz? Bu başarılı hatunu neden görmüyor gözleriniz? <laughs> Beni bu çeneyle eserim dünyanın harikası da olsa bence kimse istemez ya. <laughs> Abi bu kadın çok konuşuyor, bunu alma, bu kafamıza çok dırdır eder derler kendi aralarında. Abi biz bundan uğraşamayız, bunun çenesini yarış yapamayız biz abi derler. Biliyorum, duyuyorum bütün söylediklerinizi. Sevgili yayın evi çalışanları, sahipleri ya da. <laughs> Size sesleniyorum. Lütfen bakın bir gün olur da, olur da, olur da, olur da yani. Denk gelirse. <laughs> Hani böyle bir ihtimal, o ihtimal belki olursa. Karşılaşırsanız bu videoyla aramanızı bekliyorum. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Şu öksürük gitmedi benden ya. Şaka da yapamıyorum, gülemiyorum da. Sesim de horoz sesi gibi çıkıyor. Horozlar nasıl ürü diye bağırırlar. Sabahları böyle çatlaklı çatlaklı çıkar sesleri. Aynı onlar gibi çıkıyor sesim de. Bir, bir türlü rayına oturmadı hiçbir şey ya. İyileşemiyorum. Kim bana beddua etti? Kim bana beddua etti? Bedduanızı da tutuyor sizin aksi gibi. <laughs> Tövbe deyin ya. <laughs> Allah için. <laughs> Aha da şurama bir yumruk takılı. Yutkunamıyorum. Konuşamıyorum. <laughs> Konuşamayan halim bu arada.
<laughs> Abla yumruk değildir o, ekmektir ekmektir diye yer gibiyim. Bu akşam yemekte ekmek de yemedim. Yemedim. Ne var benim biraz böyle yanaklarım tombişse, hafif kiloluysam. Hafif kiloluyum ama. <laughs> Hafif kiloyum. Kemiklerim iri benim. Kilolu bile değilim. Kemiklerim iri benim. Kilom da boyumla orantılı değil. Boyum kısa diye <laughs> kilolu görünüyorum. <laughs> Abi niye anlatıyorum bilmiyorum ki ben ya. Yayın evlerine sesleniyorum. Yayın evlerine seslenemem. Yayın evi sahiplerine sesleniyorum. Lütfen beni görün artık. Elimden tutun. <laughs> Elimden tutun ya. <laughs> Basamakları bir bir değil, on beş on beş çıkmak istiyorum ben. <laughs> Birdenbire tanınmak istiyorum. Birdenbire şöhret olmak istiyorum. Dostoyevski olmak istiyorum büyüyünce ben. <laughs> Kesin karar verdim. Suç ve Ceza gibi bir kitap yazacağım Allah'ın izniyle. Önce hayaliyle yaşama, sonra hayali ve ce- hayali ve ceza. <laughs> Hayali ve Ceza diye bir kitap yazacağım. Dostoyevski olacağım büyüyünce. Eserlerim çok tıklanacak. <laughs> Eserlerim çok tıklanacak ama okunmayacak. Ben tıklanacak tarzda yapacağım eserlerimi, yazacağım. Tamam. Sanal alemde paylaşacağım hep. Ha, garanti beni özlemişsinizdir ya. Dün bir şey paylaşmadım diye içimde büyük bir boşluk vardı. Şimdi o boşluğu konuşarak doldurmaya çalışıyorum ben. Ne anlatıyorum acaba? <laughs> Açılış yaptığımdan beri yedi buçuk dakika olmuş. Abuk subuk şeyler konuşuyorum. İçimde biriken abuk subuk şeyler varmış demek ki. <laughs> Sadece ve sadece şu konuştuklarımın arasında şey doğru. Sağlığımın düzelmediği daha. Allah cezanı vermesin. <laughs> Senin de sağlığında demeyin. Demeyin bana böyle şeyler. Çok üzülürüm. İçime atarım ben. Gece uykularım kaçar. Uyuyamam. <laughs> Sanki çok uyuyormuşum gibi şimdi uyuyamıyorum ki. <laughs> otuz beş kere uyanıyorum geceleri. <laughs> Envai çeşit atraksiyonlu rüyalar görüyorum. Değişik değişik fantastik alemlere gidiş geliş yapıyorum. Boyutlar arasında geziyorum. Aa, komik geliyor size galiba böyle şeyler. Komik değil mi? Komiklik olsun diye bunu söylemiyorum. Bunlar doğru. Acaba benim kadar rüya gören bir insan var mıdır hayatında? Onu da merak ediyorum. Çok meraklı bir yapım var. Aşırı meraklıyım. İyi bir şey değil aslında <laughs> merak ama engel olamıyorum. <laughs> Çevremdeki bütün insanlar bundan rahatsız. Ama atlatamıyorum. <laughs> Sizlere Hayaliyle Yaşamadan Hayali ile Yaşama isimli romanımdan bir sayfa okumak istiyorum müsaadenizle. Kendimi ciddiyete davet ediyorum. Ciddiyetle kendimi ciddiyete davet ediyorum. İnşallah gelirim. <laughs> Gelmezsem hiç hoş şeyler olmayacak.
Ee, nerede kalmıştık dün? Kadının ruhuydu anlatan. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen devam ediyorum. Belki o soğuk Eylül öğleden sonrası canım sıkılmasaydı evimde ve çıkıp dolaşmak istemeseydim şehrin ara caddelerinde böyle olmayacaktı. Ayaklarım beni istemsizce, hatta zorla sürükleyerek ona götürmeyecekti. Aklım isyan etse de delice, olmaz. Yıllardır tuttuğun kendini ayakların işgüzar bir atılımla ona götüremez. Aklım isyan etse de delice hala ayaklarım nasıl bir hasret çukurundaysa kurtulur kurtulmaz koşa koşa ona, ateş adama böyle fütursuzca gidemez, gitmemeli, gidemeyesi. Ama gitti. Ayaklarım vücudumdan bağımsız o Eylül öğleden sonrası atarcasına kalçadan yukarı tüm ağırlıklarını koşar adım oraya. Sevgili ateş adamımı en son bıraktığım ve gördüğüm o boya dükkanına. Şehrin bu konumunu hafızamdan sileli yok sayalı yıllar olmuştu ama unutmamışım. Acayip buldum. Kendimi yadırgadım. Yıllar diyorum hep, değil mi defter? Rakam vermek gerekirse tam sekiz koca yıl. Acısı tatlısı, ekşisi, ekşisi tuzlusuyla sekiz koca yıl. Geriye dönüp şöyle bakınca ardıma, yaşamışım evet, yaşamasına da nasıl? Tırnaklarımdan zincirlenmişim gibi, saçlarımla bağlanmışım hayata. Parmak uçlarımda yürür gibi, topuklarımdan yalnızlığın dar ağacına asılırmış gibi adeta. İliklerime kadar üşüdüğüm fırtınalı kış akşamlarında başımı gizleyip yorganımın altına hıçkırıklarla ağladığım, gülmekten utanıp usandığım, ağlamalara doyamadığım o en çaresiz tek başınalığımda neden ağladığımı da bilmeden hatta öldüğüm, dirildiğim gün gibi aşikardı yaşamadığım. Gündüzleri neyse de geceleri dönüşüyordu duygularım kurt adamdan cadılar bayramı kıvamında envai çeşit korkunç karaktere. Hasretin böyle kesici ve delici olduğunu düşünmezdim onu tanımadığım yıllarda. Adımına aşk dediğim başka adamlara başka duygular da taşıdığım olmuştu. Hiç böyle acımamıştı kalbim. Bir acıların çocuğu da bu kadın. Bir şey de bu kadın. Var diye Üvey Baba dizisinde Lamia. Hanımım, hanımım dövme beni hanımım. Hanımım bir daha yapmayacağım hanımım. Allah'ım ne ezik bir çocuktu o. <laughs> Bir o kalmıştı sarmadım, onu da sarıyorum tam olsun şimdi. Hatırlıyor musun Üvey Baba dizisini?
<coughs> Hayatım boyunca haz etmedim. Bizimkiler de çok severdi o, o diziyi. Habire açarlardı izlemek için. Aslında konunun ana teması kızın iyi kalpliliği, saf kalpliliği falan olması lazımken kızı öyle bir <laughs> role sokmuşlar ki ya bildiğiniz ezik domates gibi, ezik e, lahana yaprağı gibi bir şey olmuş çocuğum. <laughs> Hanımım, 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 dövme beni hanımım, yapma beni hanımım. Hoş, yani dizinin adı Üvey Baba, kıza eziyet eden üvey anne. Anne öz mü üvey mi onu da çok <laughs> anlamadım. <laughs> Hiç anlamamışımdır. <laughs> Evet. Bu kitabımdaki, bu kitabımdaki ama romanımdaki baş kahraman kadın resmen bir Lamia. Acıların çocuğu gibi. <laughs> Küçük Emrah gibi. Olsun, yine de seviyoruz biz bunları. Bakın hep söylüyorum, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Şeyin de, dizinin de iyisi kötüsü olmamış demek ki. Ben eleştirdiğim bölümüyle aklımda, bu şeyleriyle, replikleriyle kalmış aklımda mesela bu Üvey Baba denilen dizide. Ee, dediğim gibi kızın aslında ne kadar saf kalpli, tertemiz bir çocuk olduğunu anlatmak isterlerken aşırı derecede e, kendine güvensiz, aşırı derecede böyle pasif bir hale sokmuşlar karakteri. O çocuk evde hizmetçilik yapıyor. <laughs> Evin bütün işini gücünü yüklenmiş. Hala da annesini memnun edemiyor ve babasını memnun edemiyor. Var böyle tipler ya, var. Tipler derken Lamia'yı kastetmiyorum. Dizideki oyuncuları kastetmiyorum. Senaristi kastediyorum. Senarist. Ben de yazar olarak kendimi de kastediyorum. Ne gereği var kadıncağıza bu kadar acı çektiriyorum ki? Allah çektirmesin. Hiç kimseye böyle acı çektirmesin. Çok seviyormuş. Gecelerce hıçkıra hıçkıra ağlıyormuş. Zıkkımın kökü. Niye ağlıyorsun ki? Bırak sal ipi de gitsin. Onunla mı uğraşacaksın hayatın boyunca? Abuk subuk işler. Karşılıksız seviyormuş. Be. <laughs> Bazen televizyonda izlediğim programlarla da böyle kavga ediyorum. Haberlerle de kavga ediyorum. Radyoda dinlediğim spiker şeyler, D J'lerle de kavga ediyorum. Kendi yazdığım romanla bile kavga edebiliyorum. Maşallah deyin bana, nazarım değmesin kendime. <laughs> Şimdilik hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Boş ve abuk subuk gevezeliklerim için özür dilemek isterdim ama dilemiyorum. Çünkü maalesef böyleyim. Genelde <laughs> muhabbetlerim bu yöndedir zaten. Bugün çocukluğumdan bir şey anlatmadım farkındaysanız. Çok güzel bir haber var. Onu en sona saklamak istedim. Ben bugün hala oldum. Halı değil, halı değil. <laughs> Halı olmadım. Niye halı olayım ki ben? Hala, hala.
Hala var ya hani halacığım. Bugün hala oldum. Ak bak pamuk pamuk bir oğlumuz oldu. Ellerinizden öper. Hepinizden bir maşallah alırım. Rabbim hepinize evlatlarınızı, güzel güzel yavrularınızı bağışlasın. Daha sonra inşallah bizlere de yavrularımızı bağışlasın Yüce Rabbim. En güzel temennilerim, en güzel niyetlerim sizlerle, sizler için güzel dualarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.